Samsun Atakum'da bamya bahçesindeyiz. Burası benim teyzemin bamya bahçesi. Bamyalara bakın.
Ana.
Teyze bunlar çok büyümüş.
Büyükleri tohum edeceğiz teyzesi.
Tohum olacak. Ay ne kadar güzel çiçekleri var bunların.
Bak aldığımız şunlar.
Ay çok güzeller. Arkadaşlar bunları benim teyzem dikiyor. Ve büyüyor. Çok da güzel büyümüşler. Anne sen neredesin yani, böyle bunları görmen lazımdı. Annem görseydi iyiydi, hepsini çekim yapardı, toplardı. Teyze ben de böyle toplayayım mı? Bak büyüklü.
Ha böyle gel bakayım hangisini alıyorsun.
Şunu alayım mı?
Bakayım. Yok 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 teyze kurban. Sıkıdan alırsın tazeden. Ben bunu toplayamazsın. Bak ben bunların tazelerini alıyorum şu an.
Ha, bayağı küçük.
He he. Bak şunlar şimdi tepe atmış bunları. Bu sarıyı almayız. Bu sarı şimdi bir daha yarın öbür gün olacak.
Ha, çiçek verecek.
Heh. Bu çiçekler kendini şey ediyor. Ondan sonra ha böyle büyütüyor.
Allah Allah. O büyüklerde tohum.
He, onlar da toplarken göremediklerimiz kalmış. Onlar da tohum olacak.
Evet arkadaşlar. Konseptimiz lastik, şalvar.
<laughs>
Ama şalvarı lastiği giydik ama toplayamıyoruz. Bu ne iş? <laughs> Teyzem bu işin ustası.
Seni, seni, seni öğreteyim de bir yere geldi mi toplarsın.
Evet teyze beni öğret ya. Ama bu sene ben lahana toplamayı öğrendim.
Lahanada ne var onun biber file kırar abi açılar.
İşte bu sene onu öğrendim. Yaş kırk dört, lahanayı yeni öğrendim.
İstanbul'da yaşadığınız için, toprak görmediğiniz için fazla.
Ya hep çalışıyoruz biz, iş hayatı. E annem biliyor da işte. Biz de yavaş yavaş. Aha o zaman şu da bamya.
Yok yok onu alma. O olmaz.
Ha.
Bak kendini belli ediyor bak morarmış bak şöyle kahverengilemiş.
Ha, onun içinde bamya var.
Heh. Sen beni videoya.
Evet video yapıyorum. Anne sana atacağım. Fatmanın Köy Hayatı nereyesin? Nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsan. Samsun Alakum'dan, Atakum değil mi teyze?
Atakum. İlk, ilk adım, ilk adım, ilk adım.
Atakum'dan Bamya bahçesinden.
Samsun ilk adım Atakum.
Samsun İlk Adım, Atakum, Kezban Yıldız'ın Bamya bahçesi. Buyurun. Aha. Maşallah bayağı var. Şu mısırlar da senin mi teyze?
Hı hı.
Hemen böyle cadde üzeri.
Onlardan kıracağım da annemi de yollayacağım bir yemekle.
Ulaşımı kolay. Anne sana teyzem mısır kırıp yollayacakmış. Köy mısırı. Organik, full.
Gelir diye.
Bekledik ama kendi gelemedi.
İşte o gelemedi ya, inşallah seneye.
Gönderecek. O gelemedi ama sen geldin onun yerine olsun.
<laughs> Benim de sürpriz. Rize'den bir Samsun. E, teyzelerime uğramadan olmaz.
Hiç hesapta yok işi.
He, birden tevafuk işte, gönüller istiyor.
Ben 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 anlık, anlık yaşayayım şeyi.
Evet ya, spontane.
Planlı, planlı yaşamam.
Ben de sevmem planlı, spontane. Dün Rize'deydim, bugün İsta- şeyde Samsun'da. Yarın İstanbul. Kafa nereye biz oraya.
Ondan sonra Kuşadası, Marmaris.
Evet. Aslında şimdi Antalya'dan da bekliyorlar. Oraya da bir gidesim var ama vakit kalmadı işte. Bakacağız. Kafa nereye biz oraya. Boş ver.
Bunu böyle sırayla toplayacaksın. Üç aşağı üç yukarı. Şimdi gördük.
O sıra bitti, bu sıra.
He.
Ben böyle geçeyim, sana mani olmayayım teyze.
Bir, iki, üç. Göremedim varsa söyle bana. Ben şimdi
Anlasam söyleyeceğim de.
kahverengiler şunları gördüğüm zaman buna bamya. Bugün fazla yok bamyamda. Bamyada çok oluyordu genelde.
Şurada var bak şu teyze.
Bak kıvradı.
Biraz anladık işte, öğreniyoruz. Evet. Ne emek ama bunlar. Yani sofralarımızda böyle çok kolay pazardan alıyoruz ama ne emek yani, ne emek.
Ne saygı onlara.
Tabii. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir lafı vardı. Köylüler milletin efendisidir. Çiftçiler milletin efendisidir.
Köylü şehrin efendisi.
Ha, şehrin efendisidir. Yani bu doğru. Bu çiftçi olmazsa, bu tarım olmazsa ne yiyecek millet?
Az kaldı. Taşları yiyecekler şimdi. Şimdi ekmeği de daha bir şey.
E orası öyle.
Taşları yiyen millet.
Öyle.